Aşağıdan normal tehdit eğiliminde geliyorsun. Ne olursa olsun buna saldırıyorduk değil mi? Şimdi biz buna saldırırken bak bacağım geride. Bir daha yapalım. Normal tehdit eğiliminde geliyorsun bak. Buradayım. Buraya girdiğim gibi nereye geldim? 1, 2. Orada ufak bir hatan var. Hatan nerede tut? Al elini, yaklaş bana. Yaklaş, uzak durma. Al bu öbür elini. Yaparken hayır. Ne konuştuk? Yaparken böyle yaptın. Değil. Buydu. Psikolojik olarak önlemini alacaksın ve el pozisyonun her zaman bu. Neden? Çünkü ben böyle bile geliyorsam kalbini korusun burada. Çok rahat korusun. Eline girebilir, kalbine girmesinden iyidir. Şimdi iki konuda işleyeceğiz. Dün de öyle işledik. Dün bir tanesi neydi konulardan bir tanesi? Biri yani elinde bıçakla gelip hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma. Yani birinin gelip tehdit etmesiydi. Hani bıçağı sokmak başka. İnsanlarda şu eğilim vardır hani tehdit etmek için. Şimdi sokacak adam sokmuştur zaten. Anladın mı? Bu tehdit eğilimleri nerede olur? İşte senden bir şeyini istiyordur. Tehdit ediyor. Bıçağı işte çeker, der ver cüzdanı ver, telefonu ver, tehdit eder. Ya da bunu direkt dayamış da olabilir. Bunlar tabii ayrı ayrı çalışacağız. Bir de ne var? Adam direkt daha geliyor. Elinde bıçak hazır. Ya böyle olur. Bu çok önemli değil. Bu insanın o anki atraksiyona göre değişebilir. Adam böyle de geliyor olabilir. Anladın mı? Böyle geliyorsa zaten kaçacaksın. Böyle geliyorsa bıçağı %90 sokar sana. Ama bir şey bilmiyorsan, biliyorsan gene kendini kurtarırsın. Şimdi bazı durumlar vardı. Neydi? Kaçabiliyorsak kaçıyorduk. Evet. Kaçamıyorsak orada müdahale ediyorduk. İşte orada hiç korkmaman lazım. Çünkü bıçak sana o kesiği bir şekilde atacak. Yani az da olsa bir kesik yiyeceksin bıçaktan. Ama önemli olan nerene yedirmemen gerekiyor. Yüksek gelen pozisyonlar farklıdır. Tamam, bu işi bilen bir adamdır. Burada bıçak tutan adam gerçekten bu işi biliyordur. Kalp hizasında. Çünkü adam sokacağı nokta belli. Direkt kalbine sokacak. O yüzden şöyle bakman lazım. Biraz şöyle gel. Şimdi bıçak konusundaki hassasiyet şu. Her halükarda keseceğini bildiğimiz için en az kesiği almaya çalışacağız. Anladın mı? Yani kesilmeme lüksümüz çok düşük. İmkansız da değil. Kesilmemiş de olabilirsin ama düşük bir ihtimal. Şöyle tutan bir adam bu belli. Şimdi bıçağı şey gibi düşün. Şimdi sen silahı burada tutuyorsun. Kafaya nişan aldıysan kuvvetle ihtimal kafaya ateş edersin. Tamam mı? Çok zor hemen hani yön değiştireyim ateş edeyim. Ya da bacağı nişan aldıysan bir anda kaldırıp buraya ateş edeyim mantığı çok zordur. Nişan aldığın yere ateş edersin. Genel ona bir odaklanma, hedef alma. Bıçakta da aynı. Bilinç odaklandı. Bu buradaysa muhtemelen karnına girecek. Burada tutuyorsa kuvvetle ya boğazına ya göğüs hizasına bir yere girecek. Yani bu burada hop yapıp da adam buradan sokmayacak bu bıçağı, anladın mı? O yüzden bıçağın durduğu pozisyona göre adamın aşağı yukarı hangi seviyede saldıracağını gözün görüyor. Gördüğü için psikolojik olarak önlemini alacaksın ve el pozisyonun her zaman bu. Neden? Çünkü ben böyle bile geliyorsam kalbini korusun burada. Çok rahat korusun. Eline girebilir, kalbine girmesinden iyidir. Anladın mı? Elini kesebilir, suratını kesmesinden iyidir. Öyle düşün. Şimdi Bıçak açık pozisyonuna gelen bir adam varsa kuvvetle ihtimal sallayacaktır bu bıçağı. Anladın mı? Bilinçaltımız ya da burada geliyorsa bu adam hiçbir şey bilmiyor. Allah ne verse girecektir sana. O yüzden yani duruş pozisyonlarından hemen hemen ne olduğunu anlayabiliyoruz. Ama bu %100 o anladığımız şekilde gerçekleşeceği anlamına gelmiyor. Ama hemen hemen %80 o gördüğüm pozisyona göre yönlenir. Çünkü adam bunu böyle tutarken bir anda böyle yapmaz. Yani böyle tutarken bir anda böyle yapamaz. Çünkü vücut bunu eğilime müsait değil. Anladın mı? Şimdi bizim ilk şeyimiz neydi? Tehdit edilme. Çok az önde kal. Adam hani burada hani geliyor ve bıçak burada. Yani sokma eğiliminde olan bir insan değil. Bunu zaten yürürken belli. Sokacak adam geldiği gibi kol önde hareket eder. O yüzden şu yürüyüşünde bunu anlayacaksın. Şimdi bunu bir kısa bir daha tekrar edip ben bir anlatayım. Bıçak aşağıdan normal tehdit eğiliminde geliyorsun. Ne olursa olsun buna saldırıyorduk değil mi? Şimdi biz buna saldırırken bak bacağım geride. Bir daha yapalım. Normal tehdit eğiliminde geliyorsun bak. Buradayım. Buraya girdiğim gibi nereye giriyordum? Diyaframlarına. Bıçağı sallamadı. Sallıyor pozisyonunda düşünmeyelim. Bir daha söyleyeyim. Neydi? Tehdit eğilimi. Bunu yakaladığım gibi nereden? Bilekten buraya vuruyorum. Diyaframına vurduğum için ister istemez kişi etkisiz hale gelir. Buradan bak. Şu alttan. Buraya doğru değil. Buradan artık dirsek hizasına yakaladıktan sonra artık aşağıya eğilim alıp bunu bırakıyorum. Bununla devam ediyorum. Buraya geçip buradan kırıyordum bu kolu. Şimdi çok yavaş bir şekilde bir daha yapalım. Normal böyle geliyorsun üzerime. Gelirken 1, bunu aldım. 2'yi vurdum. 3 aşağıdan aldım ve 4. 1, 2, 3, 4 ve 5. Okey. Son bir kez daha yapalım. Biraz hızlı yapalım bu sefer. Rahat ol. İyisin değil mi?
İyiyim hocam.
Okey. Şimdi bunu anladın. Yavaşça ben geliyorum. Yaklaş, çok geriye gitme. Burada kal. Okey. Geldim. 1, 2. Orada ufak bir hatan var. Hatan nerede tut? Al elini, yaklaş bana. Yaklaş, uzak durma. Al bu öbür elini. Yaparken, hayır. Ne konuştuk? Yaparken böyle yaptın. Değil. Buydu. Yani olay şu değil bak, yaklaş. Uzak durma, yaklaş. Olay bu değil. Olay bu. Yani o bileğe şu vuruşu yapacaksın. Neydi? Vücut. Buradan yaptığımda neydi? İttir bakayım. Gelmiyor. Yani şimdi gel üzerime. Tehdit pozisyonuna geldim. İttir bakayım. Psikolojik olarak da ittirsen hayatta gelmez. Bak şimdi. Yaklaş tekrar. Şimdi o hatayı yapayım. İttir bakalım. Görüyor musun?
Evet, geliyor hocam.
Önde tutmuyorduk. Yani neydi? Ona şu değil. Yani el burada. Şöyle yumruk gibi düşünelim biz o tutmayı. Bu değil. Bu olacak. Yani geldin tehdit pozisyonu buradayım. Bu olacak. Gerekirse buraya girersin. Önemli, önemli olan bunu yakalamak.